Herkese merhaba, ben Serap. Bugün size karantina günlerinde taze filtre kahvenizin yanında tüketebileceğiniz damla çikolatalı bir kurabiye yapacağız beraber. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle malzemelerimizi anlatayım. 2 yumurta sarısı olacak. 1 su bardağına yakın dövülmüş ceviz olacak. Normalde aldığı kadar un koyuyoruz. Yani 2 su bardağı kadar unumuz olacak ama ilk etapta 1,5 su bardağı kadar un koyacağız. Üzerinde yarım paket şeker vanilin, yarım pakette hamur kabartma tozu ekleyeceğiz. Ardından bir çay bardağı kadar pudra şekerimiz olacak. Bir çay bardağı kadar da damla çikolatamız olacak. 150 gram katı yağımız olacak. Aynı zamanda bir yemek kaşığı kadar yemek kaşığımızı göstereyim. Bir yemek kaşığı kadar sirke olacak. Bir tatlı kaşığı ya da arzu ederseniz bir çay kaşığı kadar da tarçın atıp malzemelerimizi karıştıracağız. Şimdi yapmış olduğumuz hamuru böyle uzuncana bir streç seriyoruz şöyle şu kadarlık bir mesafelik alana. Sonra bunu yavaş yavaş böyle uzatıyoruz. Çünkü bunu böyle yuvarlak şekilde kesmek istiyoruz, kurabiye şeklinde. Şöyle güzelce streçimizin üzerine uzatıyoruz. Sonra bu uzatmış olduğumuz streçli hamuru dolapta, yani buzlukta bekletseniz daha iyi olur. Ben derin dondurucuya atacağım 15 dakika ama normal buzluğunuzda yapacaksanız eğer orada 25-30 dakika kadar kalırsa iyi olur. Daha sonrasında yapmak isterseniz diye de bir kısmını ayırabilirsiniz isterseniz. Ben genelde yapıp dolaba atıyorum. İşte böyle iş yerine, ofise gittiğim zaman arkadaşlarıma vermek istediğimde ya da her cumada bir kahvaltımız olduğu zaman dolaptan hazırlamış bir şekilde götürüyorum. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim size de. Gördüğünüz gibi çok basit aslında tarifi. Çok rahat ve pratik. Yani hani çok kolay bir şekilde gün içerisinde hem misafirlerinize hem ofisteki iş arkadaşlarınıza yapılabilecek tatlı ve kolay, aynı zamanda lezzetli bir tarif olarak karşımıza çıkıyor. Ben şimdi bunu bu şekilde biraz daha uzatacağım. Çünkü biraz uzun olsun istiyorum. İnce ve uzun olursa, çünkü daha böyle bir parmak kalınlığında keseceğiz bunu. Ondan sonrasını zaten bu şekilde göstermiş olacağım.
Mis gibi ve sıcacık damla çikolatalı kurabiyelerimiz hazır. Umarım yaparken çok keyif almışsınızdır. Yaparsanız eğer siz de düşüncelerinizi yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum. Afiyet olsun. <laughs> Muhteşem.